Alucra Gazetesi'nin değerli takipçileri, bugün sizlere önce vatan diyen, Kafkas cephesinden Hicaz-Yemen'e, Irak cephesinden Filistin cephesine, Batı cephesinden en büyük mücadelelerin yaşandığı cephelerden biri olan Çanakkale cephesine kadar birçok cephede savaşmış olan asil ve büyük Türk milletinin korkusuz Mehmetçiklerinden, Çanakkale cephesinde şehadet şerbetini içmiş Alucralı şehitlerimizi anlatacağım. Vatan için canından geçmiş, göğsünü mukaddes vatanına siper etmiş Alucralı vatan evlatları Ali oğlu Abdullah, Kelaleoğullarından Hüseyinoğlu Abdullah, Davutoğullarından Ömeroğlu Abdullah, İsmailoğlu Ahmet, Abidinoğlu Ali, İsmailoğlu Aziz, Delialioğullarından Mehmetoğlu Feyzullah, Kuşçuoğullarından Nurioğlu Halil, Haliloğlu Hasan, Fevzioğlu Hasan, Hasanoğlu Hüseyin, Ahmetoğlu Hüseyin, Mehmetoğlu Hüseyin, Salihoğlu Hüseyin, Mehmetoğlu İbrahim, Davulcuoğullarından Hasanoğlu İsmail, Emiroğullarından Musaoğlu İsmail, Süleymanoğlu Mahmut, Delimollaoğlu Mehmet, Molla Hüseyinoğullarından Hasanoğlu Mehmet, Osmanoğlu Mehmet, Salihoğlu Mehmet, Uzunoğullarından Salihoğlu Mehmet, Alioğlu Mustafa, Osmanoğlu Nuri, Ahmetoğlu Osman, Tarışoğullarından Mehmetoğlu Osman, Alioğlu Osman, Karacaoğullarından Hasanoğlu Ömer, Mehmet Alioğlu Ömer, Hüseyinoğlu Rıfat, İbrahimoğlu Şahin, Abdullahoğullarından Ömeroğlu Şevki, Belikoğullarından Ahmetoğlu Tahir. Biraz önce isimlerini saydığım atalarımız bugün bizler bağımsız bir ülkede yaşayabilelim diye canlarını feda ettiler. Başkomutan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz silah arkadaşları ve Doğu'nun Çanakkale'si olan son savunma hattı Alucra'nın Gavur Dağları'nda sarp kayalık ve dondurucu soğuklarda canını bu aziz vatan için feda eden nice yiğitler. Ne yaparsak yapalım hakkınızı ödeyemeyiz. Kutlu tininiz şad, mekanlarınız uçma olsun.